Danfoss sürücüyle uğraşıyoruz. Danfoss sürücülerde iki tane bir ayar var. Motor Control Principle dediği, yani motor kontrol prensibi. 0 yaptığımızda U/V, 1 yaptığımızda VVC moduna geçiyor. Şimdi 0 bu hertz kontroldür. Yani voltaj ve akım üzerinde bir kontrol yaparken bir de VCC VVC kontrol, yani vektörel kontroldür. Burada tork mod üzerinden kontrol eder. Esasında daha basit anlatacak olursak şu bir numara olan fanlarda, yani pervanelerde işte böyle aşırı zorlanmalarda arızaya girmesin diye UF ayarlanır. U/V. Bu vektörel de hız kontrollerinde ayarlanır. Yalnız Primer 3 makinesindeki uygulamamızda burada biz zaten bunu şey ayarlamıştık. Vektörel ayarlamıştık. Şimdi oraya gelelim. Tekrardan. Hangisiydi? 0 mıydı 1 miydi ayarlayacağımız? Bir daha bakalım. 0 ayarlayacağız. Şimdi önce bu cihaz şey yapmak için sıfıra durduruyoruz. Sıfır almıyoruz. Durduruyoruz yani. Off'a aldık. Şimdi off'a aldık biz bunu. Bu duracak. Off'tayken ben bu parametreyi değiştirebilirim. İki kere bastım. 1'e geldi. Pardon, şöyle. Tekrar bir daha basalım. Evet. 1'e geldim. Enter. 0 1. Bu 0'ı 1'i 0 yaptım. Kaydediyorum. Kaydetti herhalde. Bir geri çıkalım. Bir daha bakalım. Evet, 0 olarak kaydetti. Bu şekilde ayarlamış olduk. Yani bu şekilde deneme yapacağız şu an. Tekrar onu alalım biz bunu. Aç, cihaz dönsün. Yani bunu böyle yapmamızın sebebi şu. Şimdi bizim burada normalde bir hız uygulamamız var ama üst taraftan baskı yapıyor bu sistem. Sistem baskı yaptığı için burası aşırı akıma maruz kalıyor. Zorlanmaya sebep oluyor. Bu zorlanmalarda da bu vektörel kontrolde işte hızdan taviz vermemek için voltaj ve frekansta sıkıntıya sebep oluyor. Yani sıkıyor onu. Hareket etmesine engel oluyor. İşte bu engeli aşmak için mesela malın asılması durumu da var biliyorsunuz. Arkada sarıcı faktörü de var. Sadece bu baskı değil. Buna biraz esneklik vermiş olduk. Ama doğrusu nedir bunun? Burada tork kontrollü sürücü uygulaması gerekir. Şimdi elimizdeki imkanlarla bununla deneme yapacağız. Eğer başarılı olursa kalacak.